Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Güzel denk geldi arkadaşlar. Ay, klan savaşı varmış. Ben de hemen videoya gireyim dedim arkadaşlar. Şöyle çok iyi bir şey topladık arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben Metin Gameryy kanalında, ben Metin arkadaşlar. Bugün yeni bir video gelmişti arkadaşlar. 7 saniye challenge diye. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Şöyle %50 kesin çıkartırız arkadaşlar. Ay dalıyor. Bakalım. Yukarıda yok da canlı izleyelim arkadaşlar. Fullersen sevinirim. 17 çünkü dalamam ben. Bakalım. Oo, oo. Aldı okey arkadaşlar. Çok rahat hem de. %100. Üçledi. Belki de üçleyemeyebilir. Çünkü yandakileri yok edememiş. 2 dakikası var arkadaşlar. Rahat bence. Okçu barbarlar, ay okçular sıkıntı olabilir sadece. Bir tane de okçu var zaten arkadaşlar. Sorun olmaz. Tamam aldık. Güzel. 3 yıldız. Oo bastı. Güzel. Bassam bile bir şey değiştirmeyecek. Oo. Ayrılıkları iyi oldu arkadaşlar bir yandan. Bunlar oraya, bunlar buraya. Şöyle açalım. Aldı arkadaşlar, aldı. Çok rahat, hem de çok rahat. 17'ye iyi ki de aldım ya. Oo, İyi. Şöyle. Şimdi şu anda bana 15 veriyor ama ben 19. arkadaşlar, şöyle göstereyim, 19. Buradan da böyle aşağılarda bulunacak köy şurası var arkadaşlar. Buraya dalalım isterseniz. Çok düşüktür büyük ihtimal. Böyle bir şey. Ordumun tamamını kullanmasam alırım arkadaşlar. Nelerimi kullanayım? Şuradan ayarlayalım arkadaşlar. Oyun dondu. Arkadaşlar çok kötü donuyor. Tamam arkadaşlar. Atasın. Şimdi ben de şuradan ayarlayayım. Okçular var. Okçuları kullanırız. Şunları şöyle çekelim. Ne koyamayız? Büyük ya şöyle. Başka da bir şey kullanır mıyız? Birinci biraz salarım arkadaşlar. Tamam. Başlayalım. Onları atsın arkadaşlar. Ben de şuradan hemen savaşıma geçeyim. Şöyle saldıralım direkt. Daha demin gördük zaten köyü arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım. Şöyle.
Şuradan da alalım bakalım. Bakın arkadaşlar. 4 tane çok iyi, çok iyi. Aldık. Şöyle bir tane şuraya atalım. Nereye gidiyorsunuz ya? Boşa attırdılar bana arkadaşlar ya. Biniciler var ya, olsun. Büyücüler yararlanır ondan. Yararlanamadı ya. Gitti ya. Neyse arkadaşlar, taş kullanıp götüreceğim arkadaşlar. Şöyle çat. Tak. Bastım. Video için bu savaşı kazanalım. 150 çok rahat. Zaten adam da 150 almıştı. Çok rahat fullledik. Şöyle şuraya. Hop. Çatı. Uf. Uf. Oo. Çok güzel geldiler arkadaşlar. Anında. Orayı mükemmel aldılar ama. Bu oyunda en sevdiğim birlik arkadaşlar. 3 birlik var. Hatta 4 birlik var. Binici, Valkyrie, Ejderha, Pekka arkadaşlar. Çok böyle çok güçlü birlikler arkadaşlar. Baya çok güçlü böyle. Şöyle bir şey yapalım. Eğitemiyoruz çünkü şu var. Çıkart. Şunu eğit. Şuradan yapacağım arkadaşlar. Şimdi kaça dalalım? Hayır, yanlış yaptım. Belki alamam yazalım. Yanlış yaptık. Bakalım bir köyde arkadaşlar. İyi. Burada. Boş. Nereden dalalım? Nereden dalalım?
Bence şuradan daldık mı? Ben genellikle hep oradan dalıyorum zaten. Saldırıyorum arkadaşlar. Oo, Pekka çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar. Haydi bismillah. Şöyle arkadaşlar. Şuradan öyle dalıyorum arkadaşlar. Hayır hayır. Yes. Girdi arkadaşlar. Girdiler. İki Pekka oradan girdi. Şöyle. Tak. Tak attım arkadaşlar. İyileştirme oraya. Süper. Şuraya da atacağım galiba. Şuraya da attım arkadaşlar. Hadi. Keşke atmayaydım. Olsun. Oradan girdiler. Şu anda köyü şey yaptık. Şu binicilere bağlı arkadaşlar. Şöyle şuradan. Şöyle şuraya. Dal dal vur kır parçala vur kır parçala. Arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Çok iyi. 70 aldık arkadaşlar. Çok iyi bir durumdayız şu anda. Gel gel sen. Alırız seni de, sorun yok. O köyü neredeyse fullledik. Of. Arkadaşlar çok iyi bir maç. Ama arkadaşlar ordum da çok iyi. Ordum da çok iyi. Çat çat. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok yardımcı oldu ya. Kim attı acaba? Buradan ona çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fullledim ya. Fullledim. Fullledim. Yes. Arkadaşlar güzel savaşlar çıkarttık. Keşke en sonuncuya dalmasaydım. Daha yüksekleri böyle 14'ü alabilir miydik?
Teşekkür yazalım arkadaşlar. Teşekkürler. Bakalım 14 alabilir miydik? Bilmiyorum da. Oo. Yine aynı şekilde şuradan da alsaydık alırdık arkadaşlar. Veya şuradan da olabilirdi. Şöyle alabilirdi arkadaşlar. Ama orayı fulleyeyim, altları fulleyeyim dedim. Bir dakika arkadaşlar. Altlardan kimler mesela? Oo, bayağı bir kişi yapmamış aslında. Bıraksam onlar alırdı zaten. Şu anda 78'e 58 yeniyoruz arkadaşlar. 30 kişilik bayağı iyi oluyormuş arkadaşlar. 30 60 değil. 30 ha 90'da bitiyor arkadaşlar. Biz 78'deyiz. Hem de yarımız kullanmış arkadaşlar. Aha, biri buraya daha dalıyor. Oo, alır orayı ya. Çünkü usta ligde arkadaşımız. Arda arda kullandı ya, alamadı, çıkamadı orayı. Aa, yıktı. Aslında arda arda kullanmamak bilmiyorum ama. Vay, güzel köymüş o aslında. Evet. Ama bilmiyorum, belki de şeye de bağlı değildir. Şu bombacı kuleleri çok iyi hasar veriyor arkadaşlar. Valkürleri daha salmadı. Tek tek salıyor. Bakalım. Çok iyi saldı. Oo, köyü neredeyse fulledi arkadaşlar. %39'da köy binasını aldı da. Şuradaki Valkürlerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl dalıyorlar arkadaşlar? Nasıl alıyorlar bakın. Çok güzel almıyorlar mı? Oo. Çatır çatır yok edecekler şimdi orayı. Tuh. Bir çeviriyor tamam, bir çeviriyor tamam, bir çeviriyor tamam. Aldı. Oo. Ne güzel. Arkadaşlar Valkyrie'ler çok iyi ya. Çok iyi, böyle seviyesinin en çok istediğim seviyesini yükseltmek Valkyrie arkadaşlar. Oo, aa, fulledi ya. Daha çok var benim de arkadaşlar. 15 dakika olmuş video. Ne yaptı? Aldı orayı da gitti. Çok iyi arkadaşlar.
3'e 10. adammış aslında. Bilmiyorum. Biraz iyi. Bence 3'e 10. Birincinin savaşını izleyelim arkadaşlar hadi. Aslında üstleri falan almışlar hep. O 23 tane Valkyrie iyi. Bence. Klan kalesini mi? Hayır. Şeyleri boşalttı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunları atmadı. Çünkü okçusu yok. Başka. Evet. Ya çok deprem büyüsü çok iyi ya. Çok etkili böyle. Açık duvarlar. Güzel. 4 tane saldı. Ben 2 tane dalıyorum arkadaşlar. Benim saldırı tekniğimi gördünüz. Hep nedense öyle yapıyorum. Ama güzel bir saldırı tekniği bence. Oo, Valkyrie son seviye yapmış arkadaşımız. Oo, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Uf, ça ça ça. Oo, ne bomba çıktı. Ama bir şey yapamadı arkadaşlar. Oo, bir tane daha. İyileştirme atması lazım. Attı mı? Attı. Oraya attı. Şu anda şuradan oraya alır, temizler onu da. Bakın arkadaşlar çat. Bir tane daha çevirdi. Güzel. Arkadaşlar bakın. Fullleyecek durmuyor bence yani. Ama şuradaki okçu kraliçe çok yardım etmiş. Bakın arkadaşlar Barbar Kral da bayağı yardım etmişti. Şuraları büyücü. Tek büyücü sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar videoda ses sıkıntısı olabilir. O yüzden full ses dinlerseniz daha iyi duyarsınız. Biliyorum sesim fazla gelmiyor. Böyle çok kısık sesle falan konuşuyorum arkadaşlar. Bu yüzden fazla gelmiyor. Güzel saldırmış arkadaşlar. Güzel. İkinci ve üçüncüyü de izleyelim arkadaşlar. Hatta ikinciyi izleyelim. Sonra da aynı arkadaşımız kalmış. Sonra da bizim yenildiğimiz, benim köyümün nasıl yenildiğini görürsünüz arkadaşlar. Böyle 1x değil 2x'e çekelim. Buraları temizleyecek çünkü. Yavaş yavaş. Çıt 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 çıt. Bakın benim taktiği uygulamış arkadaşlar. Şuraya ok yazayım arkadaşlar. Ok yazdım. Neyse arkadaşlar.
Tık tık tık. Arkadaşlar golemlere bakar mısınız? Çok az canlı acı. Cehennem kulesi aldı onları. Aa, çoklu hedef olduğu için. Tek cehennem kulesi mi kaldı? Ağlıyorlar. Ama alamayacaklar arkadaşlar, eminim. Onları alamayacak bence. Ağlıyorlar. Harbi diyorum. Aldılar. Vay. Bilmiyorum, golemler o kadar. Ama son seviye yani. Benim köyüm nasıl yenildi? Hayır, yenmişler benim köyümü. Hem de üçlemişler arkadaşlar. Ne biçim bir durum. 3 yıldız. <laughs> 20 dakika oldu yine arkadaşlar. Hadi be ya. Oyun çok kasıyor arkadaşlar, biliyorum. Arkadaşlar işte bakmayın siz. Bakın fazla saldıramamışlar üstlere. Bakın altlara çalışmışlar hep. Baksanıza altlar full gitmiş. 10. saldırmış bunu, vay. Demek ki 10.'yu bile çekebiliyormuş. Köyüm biraz iyi ama. Ama adam düşük şeylerle. Dev yani. Böyle 20-25 tane dev tamam. Oo ne? Cadı çıktı. Vay, cadıyla doldurmuşlar. Zehir attı. Zehir atsan bile bir şey yapamazsın onlara sen. Aa, yapıyor. Olsun. Hacı arkadaşlar bu arada Clash Royale'de cadı çok etkili böyle. Fena etkili ya. Her şey. Her şey ya. Her şey böyle şey yapıyor. Ama çok iyi saldırmışlar ya. Baksanıza. Adam tek tek kullanmış böyle. Devlerde de iyile. Arkadaşlar devlere iyileştirme büyüsü basıyorlar. Hemen fulleniyor canı. Onu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bak binasından kaç tane şey çıktı. Hep böyle oralara çalışıyorum ben arkadaşlar. Bu köy binasını alamasınlar diye hep etrafını kurdum. Tık tık tık. Şu bombacı kulesi alacak şimdi onların hepsini. Tık tık. Çok hızlı değil mi arkadaşlar? Şimdi de gidiyor şeylerle çalışıyor. Aldılar ya. Şu da var bir de.
Aldı. Aslında o bayağı bir devi varmıştı. Büyücüler olmasa alamıyormuştu. Birini daha indirdi. Tık. Tık tık tık. Devin birincisi indi. İnmedi. İndi o, indi. En önde duruyor çünkü çat gitti. O çok az zarar veriyor ya. Bakın tak, ikinciyi de aldı da. Bir vuruşta gider o. Dedim arkadaşlar. Çünkü 5. seviye büyücü çok etkili. Bizim 21 dakika olmuş arkadaşlar. 22 dakika oldu şimdi. Arkadaşlar, videoyu burada bitireyim ben. Bir dakika arkadaşlar. Biri daha. Şimdi dağılmış galiba. Dur izleyelim bunu da 47 kalmış. Kaçı dalmış? 19'a. 19'da iyi ganimet mi vardı ki bilmiyorum. Oo, bayağı bir basmış o. Şey yerine şey basmış. Onun adı ne? Böyle iyileştirme büyüsü yerine büyük ihtimalle de o yüzden alamamıştır yani. İyileştirme. Bakın arkadaşlar, bir dev bomba ne yapıyor orayı. Bir de Barbar Kral dalıyor ya arkadaşlar. Onu hiç sevmiyorum böyle. Barbar Kral geliyor, domuz binicilerini kesiyor orada. Ben de olsam böyle bir de şeyli dese diyorum sürekli ya. Böyle bir onun adı ne? Böyle bir orduyla dalsam ben dalamam. Nasıl arkadaşlar? Barbar Kral biraz daha kalsa böyle. Belki. 23 dakika oldu arkadaşlar. Baksanıza. Yapıyorlar hava savunmaları. Aldı onu da. Şuradakini de aldı. Tık tık tık. Yapacak şimdi. Aldı. Alsa belki 49 olurdu, biterdi. 47'de kalmış. İyileştirme büyüsü basmamış arkadaşlar. İyileştirme büyüsü bassaydı keşke. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Konuşamıyorum. Arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.